Evet, merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. İyi akşamlar. Yeniden hoş geldiniz. Doktor Nurka, sizi davet ettim ama hiçbir şey şey yapmadınız. Şimdi Emin Bey'i tekrar davet ediyorum. Evet. Evet. Biraz daha yükselteyim sesimi. Şimdi evet. Emin Bey'i davet ettim tekrar. Emin Bey, bu sefer daveti almış olduğunuzu umuyorum.
İyi akşamlar.
Merhaba. Nihayet. İyi akşamlar.
Ben iyiyim.
Nasılsınız?
Sizler nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. <laughs> Birazcık zor oldu bu sefer ama e, benim sesim nasıl geliyor arkadaşlar?
Şu an bana iyi geliyor.
Nasıl geliyor?
Ben duyuyorum. Benim sesim geliyor mu?
Ha, iyi, tamam. Sizin sesiniz de gayet güzel geliyor. Nasılsınız? İyi misiniz Emin Bey?
Ben iyiyim Sibel Hanım.
Görüşmeyeli.
Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Biz de iyiyiz. Çok şükür. Çalışıyoruz. Sağ olun. Çok güzel haberlerimizi alıyoruz. Misafirler de geliyor gördüğüm kadarıyla.
Evet, evet, evet. Elinize sağlık.
Değil mi? <laughs> Rica ederim. Memnuniyetle. Arkadaşlar, ben biraz sesimi yükselteceğim. Bilemiyorum neden size az geliyor. Ee, önemli olan Emin Bey'in sesinin iyi gelip gelmemesi zaten. Ee, Doktor Bey bu akşam arkadaşlar tüp bebek tedavilerinde yumurta ve sperm sorunlarından bahsedecek.
Evet.
Çok önemli bunlar ve çeşitli tedavileri var bunların. E, dikkatle dinlemenizi rica edeceğim. E, hatta not alabilirsiniz. E, sorularınız için e, sorularınızı yazmaya başlayın bence e, Emin Bey anlatırken. Daha sonra sorulara hemen geçeceğiz.
Bir başlamadan önce isterseniz e, telefon numaramızla ilgili bir bilgi vereyim. E, Instagram sayfamızın başına zaten tutturulmuş durumda.
Tabii.
Çünkü özellikle Türkiye'den olan arkadaşlar e, nasıl gelebiliriz, işte arayalım, e, Başvuru yapabilirler. Size, sizin vasıtanızla bize gelebilirler.
Tabii tabii yapabilirler.
Bu hiç sıkıntı değil.
Ee, bir de Terane Hanım var zannediyorum. Ben Terane Hanım'ın telefonu.
Evet. Terane Hanım var, Ceylan Hanım var, Aynur Hanım var. E, hepsinin telefonuna ulaşılabilir. WhatsApp'la konuşulabilir. Çünkü ayarlamaları oluyor. E, imzalar bazen eksik oluyor. Bazen evlilik, e, çünkü resmi evli olması lazım bizim burada tüp bebeği yapabilmemiz için. Bazen orada sıkıntılar yaşıyoruz. Özellikle yurt dışından gelen hastalarda. E, o yüzden e, tüm bunları netleştirip, çünkü e, tek seferde hani uçağa binip gelmesini istiyoruz. Yani gel git yapmasını istemiyoruz hastalarımızın. Tam dediğimiz zaman da
Bize nasıl, vize alınması gerekmiyor değil mi Emin Bey?
Türk, hayır,
Yani e, nüfus cüzdanıyla girebiliyorlar mı?
Türk vatandaşı oldukları sürece Türk vatandaşlarına vize uygulaması, yani kapıda bir vize uygulaması var.
Pasaport da gerekiyor.
Ee, yani önceden bir şey gerek yok. Elektronlarla biliyorlar. Rahat bir şekilde geçiyorlar. Yani vizeyle ilgili sıkıntı yaşayan olmadı daha.
Pasaport gerekiyor mu mutlaka?
Pasaportla ve kimlik e, pasaportla ve kimlikleriyle giriş yapabilirler ülkeye.
Onlar biraz tereddütte. Yani ikisinden biri mi yoksa
İkisinden biri yeterlidir. Evet.
Tamam. Çok önemli bir bilgiydi. Onu çok sordular çünkü bana.
Evet, evet. İkisinden biri yeterlidir.
Teşekkür ederim. Tamam. Tamam, teşekkür ederim. Ee, isterseniz söyleyin. Şuraya da yazın numarayı.
Sibel Hanım, acaba e, internette mi bir sıkıntı var? E, sesiniz kır- kırılıyor da.
Benim sesim kesik mi geliyor?
Evet evet, kesik kesik geliyor. Yani bir ara normal geliyor, sonra bir ara kesik kesik geliyor. Tam olarak bütünlüğü algılayamayabiliyoruz.
Aa, İnternetten belki olabilir.
Hı hı.
İnternetten olabilir. Ses yok. Ee, şey peki Emin Bey'in sesi nasıl geliyor arkadaşlar? Emin Bey'in sesi nasıl? Yazar mısınız? Emin Bey'in nasıl sesi nasıl geliyor?
Geliyor mu sesim iyi?
Siz, Emin Bey'in sesi de mi çok kesik geliyor? İyi. Bence sizin sesinizde bir sıkıntı yok ama Emin Bey'in sesi güzel. Net. Tamam.
O zaman şöyle yapalım istersen Sibel Hanım. Ee, ben başlayayım anlatmaya konuyu. Siz yönlendirirsiniz. Ee,
Tamam.
Ona göre e, ama ben sizin de çünkü katılmanızı istiyorum. Daha geçen e, doktor arkadaşlarımızla çok güzel canlı yayınlar yaptınız. İzledim ben de onları. E, siz de yeteri kadar tecrübelisiniz bugün konuştuğumuz konularda.
Ben yani interneti anlayamadım şu an. Şu anda anlayamadım. Ee, bir, biraz devam edelim isterseniz. Sonra ben tekrar telefonu değiştireceğim ama öbür telefon sizi algılatmıyor sizi anladığım kadarıyla. Neden olduğunu anlayamadım.
Tabii ben anlatmaya başlayayım o zaman. Hani e, genişçe bir konu çünkü. Yani özellikle üstünde durmamız gereken e, belli başlı e, başlıklar var. Şimdi e, ya sperm sorunu başlamak istiyorum. Şimdi gebe kalmak isteyen hastaların e, şimdi bunu bir ikili olarak düşünmemiz lazım. Yani sanki işte kadın doğum doktoruyuz diye her zaman sorun kadınlardaymış gibi e, algılanıyor. İşte illa kadınlarda bir sorun olunca biz devreye giriyoruz diye algılanıyor ama bu baştan sona yanlış. Şimdi bu bir ikili bir sistem. Yani özellikle sorun kadında olduğunda, yani yaşlı e, bireylerimizde, yani kırk yaşın üstündeki e, anne adaylarında, yani zaten yaşı fazla, işte biz ona odaklanıp da spermi gözden kaçırabiliyoruz. Spermde olan o özellikleri gözden kaçırabiliyoruz. Aslında bunun da haklı sebepleri var. Çünkü e, yumurta kadar e, nazlı değildir. Yani sperm hem sayı itibariyle hem daha e, geç yaşlara kadar e, kendi e, canlılığını, viablelığını koruyabildiği için e, üstünde çok fazla durmayı yıllar yılı e, adet edinmedik biz doktorlar olarak da. Ama artık yeni dönem, yeni nesil, yeni e, teknolojiler, yeni yaklaşım. Yani e, kısırlık tedavisinde işte e, yeni yaklaşımın bir parçası olarak, yani bir takım halinde çalışmanın ne kadar önemli olduğunu e, ortaya koymuş oluyoruz. Yani bir ekibin içinde sadece e, biz tüp bebekçilerin, kadın doğumcuların ön planda olması, işte e, sanki her işi bizim yapıyormuş gibi e, öne çıkmamız ya da çıkartılmamız ben e, çoğu zaman doğru bulmuyorum. Şimdi bu bir sac ayağı gibi bir şeydir. Bunun bir ayağı e, bir ayağı ürologlardır. Androlojiyle uğraşan bizim yardımcılarımızdır. E, ki o insanların referansı sayesinde biz e, tedavi planımızı, tedavi modalitemizi e, belirleyebiliyoruz. Yani şimdi bu bir kere bir hastada e, bize ilk başvurduğunda e, gidersek mesela Benim e, işte önceki e, eşimden bir çocuğum var. O yüzden bende her şey normaldir, yolundadır deyip erkek tarafı çok fazla bırakın tedavi. Tanı için işte sperm vermeye ya da işte bir evladının olmuş olması her şeyin yolunda olduğunu göstermiyor maalesef. E, o yüzden özellikle çocuk eğer e, iki yaşından büyükse, yani beş yaşında, yedi yaşında, on yaşında bir çocuğu varsa biz mutlaka ve mutlaka o sperm testini, sade basit spermogram dediğimiz, işte Krüger daha doğrusu e, spermogram dediğimiz spermogram testini istiyoruz. Yani oradaki o çıkan sonuca göre de atacağımız adımları belirliyoruz. Şimdi ilk başta aldığımız sonuçlarda hareketliliğin yanı sıra, yani spermlerdeki hareketliliğin yanı sıra e, spermin morfolojisinin çok önemli olması e, gerekiyor. Benim de mi sesim gelmiyor?
Doktor Bey'in sesi de mi gelmiyor? Şey, e, bir saniye şey yapabilir miyiz? Ben e, bunu kaydedip tekrar gelebilir miyim Emin Bey?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki,
İnterneti kontrol edeyim.